Özerdem Motosiklet'e hoş geldiniz. Bu videomuzda web sitemizde sipariş nasıl verilir onu göstereceğiz. Öncelikle web sitemizi kullanabilmeniz için Google Chrome veya Mozilla Firefox tarayıcısına sahip olmanız gerekiyor. Biz bu videomuzda Google Chrome kullanacağız. Tarayıcımızı açıyoruz. Google arama kısmına firmamızın ismini yazarak aratıyoruz. Web sitemize giriş yapıyoruz. Sitemizden Buy paneline ulaşabilmeniz için yukarıda bulunan Buy giriş kısmına veya aşağıda bulunan online satış kısmına tıklayınız. Bu sayfada firmamızın vermiş olduğu giriş bilgilerini kullanarak giriş yapıyoruz. Sipariş verebilmeniz için yeni sipariş bölümüne giriniz. Burada arama kriterlerini kullanarak ürünü bulmamız gerekiyor. Ürünü bulduktan sonra ekranın sol tarafında bulunan resim sütununda resim var ise yeşil, değil ise gri renkte olacaktır. Resmi görmek için yeşil ikonu tıklayınız. Bu işlemi yaptıktan sonra miktar kısmına hangi üründen kaç adet istiyorsak yazıyoruz. Miktarı yazdıktan sonra Enter veya sağ tarafta bulunan artı ikonunu tıklayabilirsiniz.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yan taraftaki Mehmet Ali Bey abi.
Bu işlemleri tamamladıktan sonra ekranın sol alt tarafında bulunan
Onlar şehir dışına çıktılar. İstanbul'a gittiler.
İstanbul'a mı gittiler?
siparişi kaydet butonuna basınız.
İyi abi. Bugün akşam İstanbul'dalar. İşleri var. Büyük bir ihtimal yarın öğlen gelir.
He. Ben o zaman bir malzeme bırakacağım, onu bırakayım da geleyim.
Siparişi kaydettikten sonra siparişiniz bekleyen siparişleriniz bölümünde listelenecektir.
Telefon numarası şey, Mehmet abi. Sıfır.
Önceden kaydetmiş olduğunuz siparişe girerek ilave yapmak istediğiniz ürünü ekleyebilirsiniz.
Şey ne yapıyor? Mühendis arayınca.
Biz onu ilgilenmiyoruz yani. Yani kendisi bakıyor. Biz o tarafa karışmıyoruz.
He. Kapalı mı o taraf? Şu anda.
Depo tarafı çalışıyor da ön taraf kapalıdır. Bakmazlar. beş yüz otuz yedi
Siparişinizi göndermek istiyorsanız siparişinizi açıp aşağıda bulunan siparişi gönder butonuna basınız.
iki yüz sekiz.
doksan yedi yirmi dört.
Siparişiniz başarılı bir şekilde firmamıza ulaşmıştır. Özerdem Motosiklet'i tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.
Görüşün ona göre.
Hazırlayan Süleyman Seven, seslendiren Lütfi Gümüştaş.
Dört.